Bana kapat.
İcra yapmayacaksın inşallah.
Kapat şunu.
İcra yapmayacaksın.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
İcra yapmayacaksın.
Mal sana bir tane arkadaşıma mal yazıyorum kardeşim. Ne kadar zekiyim ya.
Gerizekalı icra.
Mal yazmaya devam ki.
Ya hadi oyuna gel oyuna.
Daha var kardeşim 10 dakika.
İcra yazma.
Umurumda değil kardeşim bana mal değil.
Videoya çekme.
Yazın kardeşim malları.
Bak kız üzülür ha.
Mal numarası mı görüküyor? Gerizekalı konuşma.
Gerizekalı ismi resmi var orada.
Ne olacak buna mı gelecekler sanki mala bak ya. Ben oraya buğu koyarım.
Belki kendi istemiyor.
Ben oraya buğu koyarım.
Kalıyor.
Karşında yılların editçisi duruyor kardeşim.
Ya he yılların. İki aydır video atıyor diye.
Kardeşim şuna bir CB ordusunun gücünü gösterin kardeşim şuna bir yarrak yaz.
Bir ay yazdı.
Tövbe.
CB mi?
Evet kardeşim. Mal.
Ya kız üzülecek ya.
Umurumda değil kardeşim bana salak demeyecek.
Şu Saadet'in telefonu alsaydım.
Bana beyin yoksulu demeyecek kardeşim. Sabaha kadar yazarım umurumda değil.
Senin yüzünden diyor.
Ben ona bir şey demiyorum kendi diyor bana.
Senin davranışların öyle.
Otomatiğe bağladık arkadaşlar sıkıntı yok no problem. 10 dakikamız var 10 dakikaya kadar. Ömer nasılsın kardeşim fight mi yapıyorsun?
Hmm.
İzlersin videoyu.
Şu Ömer'e bile bu kadar mesaj atmamışımdır.
Bundan daha çok atmışımdır yarısını da silmişimdir.
Ya kıza üzüldüm var ya.
Botsun ama.
Mal.
Botsun ya.
Kim ben mi?
Yo oğlum adamlara diyorum ben.
Ha sen PUBG'deydin kardeşim unutmuşum.
Ay bot.
Şu an icra
Ay bot.
Şey, ha yazıyormuş mal.
Ne yazdı? Bu ne lan? Ya dur!
Kardeşim yanlış gitti.
Bu ne lan? Am-
Ne yapayım kardeşim yanlış gitti.
Ne yapsın ki?
Mal ammal oldu.
A M L oldu. Tamam dedi.
Oha ama. Amıl.
Kardeşim gerçekten yanlışlıkla oldu.
Amıl.
Tamam diyorlar. İlkan sen kafayı mı yedin?
Kafayı yedi demek ki kardeşim.
Tamam ne ya?
Kardeşim devam ki baba keski.
Neye, ta neye tamam diyor.
Kardeşim yanlışlıkla yazdım tamam dedim ben devam ediyorum normal yazmaya.
Ne yanlış gidiyor sen?
Oha.
Bu kızın var ya. Vallahi şey oldum ya.
Bana mal demeyecekti kardeşim ben mal değilim çünkü.
Yer doldu yer.
Umurumda değil.
Sohbeti temizle yap.
Tabii zaman ki video içeriği kardeşim bunları hep yapmak.
Para kazanıyor sanki videoyla.
Ömer'e de yaparım bir gün gay Ömer diye diye. <laughs> kardeşim.
Rezil olacak.
Engel e- engeli yersin böyle bir.
Olsun kardeşim bana video içeriği çıkar kardeşim benim hiç sıkıntı yok.
Rezil edecek insanlar.
Sen sonra barışırız biz kardeşim sıkıntı yok. Ben annemi telefondan ararım.
Ne? Öyle bir şey ah yapan.
Yaparım kardeşim ben sen değilim.
Saadet telefonu vermedi ya.
Ama yanlış yanlış şeyler.
Mermi bitti. Reload. Am. Ya. <laughs>
Ömer ne oluyor? Doğru mu kardeşim? Mal yazamıyordu artık. Pu cehennem kardeşim.
Kakşiro. Pu adam ol.
Cehennem.
Pu adam ol.
Yakalayacağım.
Pu adam ol.
Mal.
Pu adam ol.
Ben aslında buradan da yazabilirim de yazmıyorum.
Pu adam ol.
Kızlar üzüldüm.
Niye ki kardeşim niye üzülüyor?
Neyin üzülüyor? Neyin üzülüyor?
Kendi bana
Ya sana biri böyle mal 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 yazsa ne dersin?
bir şey demez.
Hiçbir şey demiyor ya.
Bir şey demem.
O da karşılık verir.
Ben çıldırırım.
Engel basarım.
Ömer de karşılık verir mal mal diye. <laughs>
Kız hiçbir şey yazmadı ya.
Bana ne beni ilgilendiriyor mu?
Hem sinirleniyorum hem üzülüyorum.
Gören de sevgilisi sanır ha.
Niye ki kardeşim kendim bana mal diyor. Ben sana da yaparım kardeşim.
Telefonum olsaydı da şu Celal'la anneme muhtaç kalmasaydım.
Kaç tane olmuş lan?
Olsaydı da kalmasaydın işte bak.
Bakın kardeşim bakın. Adam olacak kardeşim. Kimse bana salak diyemez. Bak bir de salak verdi belli bir süreden vazgeçti kardeşim. Adam.
Sesli mesaj atsana.
Mal çünkü bu. Ne diyor?
Ne demiş? Ya 200 tane mesaj oldu yeter ya. İnsaf olur.
Abi çünkü.
Allah Allah'ım ya. Söylediğine pişman oldum.
Çek kardeşim. Abi çek kardeşim mal. Devam ki.
Yenim. Yenim.
Mal çektir.
Ya kızı usandırmışsın ya 200 tane oldu diyor.
Saymış bir de. <laughs> O da sayıyor mu mal?
Celal.
Efendim kardeşim.
Ne yazmış? Ne?
Yeni aşk mı doğuyor?
Abi çek.
Abi çek ne? Abi çek o ne lan?
Yani abi de kardeşim. Gönder.
Anlamadım. Ay kavgaya bak ya. Yazışarak kavga mı edilir?
Kardeşim sabaha kadar buradayız. Mugo!
Yazık.
Sen Celal daha yazacağı kavga mı edilir diyor. Celal sesli diyor bunu.
Sesli de ederim kardeşim. Tamam kardeşim. Ne diyor? Ha, arama sırasında sesli mi? Ha sen varsın diye demiyorum kardeşim pardon.
Okulda da kız seni kovalayacak, saçını başını yolacak.
Yaptı şu an. Ama bizi çağırdık.
Kafamdan geçen, bak benim tanıdığım icra olursa seni dövecek okulda.
Yaptı şu an.
Yo niye dövsün? Celal'i dövmek için bir güç gerek.
Aydın gerek.
Önüme adam geldi o da öldü lan anlamadım ki.
Ne yazmış?
Ne diyor?
İyi çok istedin diye ama ağlama. Yani abi.
Ee, abi çekti.
Hayır.
Aferin lan. Aferin lan.
Yani çok istemişsin ağlama abi diyeyim bari büyüklük bende kalsın diyor kız ya.
Abi çekti. Tamam.
Senin gıcıklığınla şey yapmıyor. Anlaşa anlaşa gidiyor kız.
Tabii insan anlayınca böyle yapar.
Tamam mal devam gideceğim kardeşim beni ilgilendirmez.
Adam ol kardeşim.
Kardeşim.
Ya bu kardeşim kelimesi nereden çıkıyor? Kardeş.
Kardeşim de.
Allah kafayı yemem.
Tamam ben de çeviriyorum artık. Salak yazmaya başlıyorum.
Ya ya dedim işte yazma. Kızım belki annesi kızıyor. Annesi ders çalışsın diye ona var ya ne kitaplar alıyor biliyor musun sen?
Umurumda değil.
Kızım
Alsın bize mi alıyor onu alıyor.
<laughs> evet evet doğru söyledi. Şimdi de değiştirdim salak kardeşim.
ama kız ders çalışmak için ne diyorlardı?
Çalışan insan. Çalışan insan her türlü çalışır.
Allah Allah.
Mesela ben.
İsa senin kafan mı yok? Engellesene gelmesin işte.
Yazıyor da mal.
Engelle engelle. Ne yaz?
Oğlum e-sporcuyum ya.
Ya abi dedim dedim işte.
Ya e-sporcuyum.
Ömer. Tamam kardeşim sen demiştin değil mi?
Ne demiş?
Ömer iki dakika kapatsana. iki dakika kapat kardeşim.
Benimle ben grubu
Siktir git lan mal. Arayacağım kardeşim ben sana mal.
Şimdi Mama
Alo.
Mal. Ben onu malı bırakmak için dedim kardeşim abi çekti. Şimdi salak yazıyorum mal yazmıyor. Hadi görüşürüz. Kapat.
ya şu yazma şu kıza.
Ne diyorsun arkadaşım?
İclal engelle engelle.
Ya hiçbir şey yazma ya yeter ya. Öf.
Engelle İclal.
Sen bana demeyecektin kardeşim. Sabaha kadar yazarım. Benim umurumda değil. Hadi kapat.
İn- engelle engelle gelme.
Ne demeyecektim?
O beyin yoksulların hepsini sana diyeceğim. Hadi kapat. Kapat.
Engelle gelmesin.
Kapat kardeşim kapat.
Allah'ım benim yok ya.
Ne diyor? Ne diyor kardeşim? Tamam kardeşim çağırıyorum tamam. Senin dediğin olsun. Nerede o mal? Ekle.
Mal deme kıza.
Mal kardeşim çünkü. Mal geldin mi?
O ne her şeyi macera duruyor?
Ne diyor? Ne demeyecektim Celal yahu?
Düzgünce konuştum mal.
Alo.
Mal mısın kardeşim? Sen bana dediklerini unutuyorsun herhalde. Tamam kardeşim.
Ya ne demişim anlamıyorum ki ya dediğini.
Ne demedin ki? Beyin yoksulu mu dersin? Mal mı dersin? Gerizek.
Nereden dedi acaba?
Ama ne yapayım öyle kaydettim.
Ne yapayım beni ilgilendirmez. Ben de böyle yazmak istedim.
Kız öyle kaydetmiş yani.
Ben kimseyi kaydetmiyorum. Alfayım oğlum ben.
Ömer, Celal'ı nasıl kaydettin ne olarak?
Celal olarak.
Kardeşim kapat.
Bu seni nasıl kaydetti Gay Ömer diye.
Biliyor zaten.
Biliyorum ben de vardım onda.
Biliyorum zaten.
Seni ka- Gay Ömer diye kaydedeceğim demiştin.
Niye
Zaten etmiştim.
niye lafçılık yapıyorsun?
Rapçılık yapmıyorum.
Tamam.
Sultan arkadaşım konuşmuyor ne olmuş?
Aa İclal abi.
Ağlıyor şu an.
İclal.
Yo ne alaka ya? Efendim.
İclal bunu kimseye söyleme ha.
Söyleyenin de numarasını alır sabaha kadar mal yazarım kardeşim.
Söylemez ki. Ben onun onca şey anlattım kimseye söyleme.
Ya ne alaka? Neyi söyleyeceğim ya?
Tamam bak duymamış. <laughs>
Sen ne yaşıyorsun?
Ölüyorum.
Kime diyorsun?
Ya ben bir şarkı açıp geleceğim. Kafam dağılsın biraz. Yoksa ben sinir streslerime hakim olamıyorum.
Kardeşim güzel Azer Bülbül açsana. Azer Bülbül açsana kardeşim.
Açayım mı?
Yok oğlum ben uzun ben uzunlar dinliyorum.
Aç kardeşim Azer Bülbül.
Açıyorum ha benden olsun.
Kardeşim 10 dakika videom da çıktı sen sıkıntı yok no problem.
10 dakika bunu mu yaptı yani işsiz gibi?
Bir şey diyeceğim.
İşsizim kardeşim.
Bunu izleyenler ne anlasın bu videodan?
Kardeşim ben aklıma koyduğum her şeyi başarırım çünkü benim inanılmaz bir gücüm ve sevgim de var.
ya.
<laughs> ya kardeşim ne kadar zekiyim ya. Mal Azer Bülbül dedik. Gerizekalı.
Özel bir bir yazdım bu adam çıktı. Dokunmayın çok
Aa onu aç.
Ya kapat kapat.
fena.
Evet olma çok fena.
Dokunmayın çok fena. Ne yazıyor?
Arama sesini kısıp kendi şarkımı attıracağım.
Ne yapayım?
İclal.
Efendim.
O sal oldu Bartu o sal oldu kardeşim. Kusura bakma o yanlış gitti.
Ya İclal şunu engelle de gelmesin. Ben sana annemi telefonuna yazacağım da anne Saadet vermiyor ya.
Ya 200-300 tane mesaj at.
Uzunlar yor akşamında
Salak.
İclal telefonuna annen bakıyor mu?
fazla
Ha, arada bir bakıyor.
geceyi bozan
Baksın kardeşim benim umurumda değil. Niye yazdılarsa de ben mal dediğimde.
bir aramızda fazla Dırı bozan lamor lomor
Ya sus ne olur ya.
lamaş
Ömer Ömer bir de şarkı söylüyor.
Ay vallahi delireceğim ya.
aramızda.
Ah, Kardeşim. Ben ki...
Celal var ya telefona kulağımı dayamasam bile sesin çıkıyor. O kadar gür ki sesin. Bir sessiz ol ya.
Ne yapayım kardeşim? Ha sel oldu kardeşim pardon. Bu yanlış gitti yine yanlış gitti.
Ya yeter vallahi ben delireceğim.
Ömer ne yapıyor? Çok fena ya.
Sen söyleme.
Var ya.
Sonra
Eğlen bugün.
iyiydim hayat dedi solana yanlışırım. Ne?
Tam bunun sohbetini nasıl sessiz alıyorduk?
Engelle diyorsun
Hah.
Daha WhatsApp kullanmayı bilmiyor cahil arkadaş.
engelle. Bildirimleri şey yap.
Dedi
Sessiz al.
Ya git ya.
Allah'ım ver bana mutluluğu buluşalım.
Ömer'in.
Ömer ne anlatıyorsun?
Ve şarkı dinliyorum.
Ömer. Sen bir daha şarkı söyleme.
Ben de diyorum sabahtan beri. 15 dakika olsun da kapatın videoyu kardeşim.
Söyle ama tek başına söyle. Daha rahat söylersin bak. Etrafa saçıyorsun. Şarkı.
Sen de tükürüğünü saçıyorsun.
Ya git ya. Saadet'ten telefonu alabilir miyim? Bana göster.
Kardeşim yanlış gidiyor. Sela gidiyor ama.
Şşt, defterinden bana göster.
Ha. Ömer'e de.
Geri zekalı.
Ömer.
Gerizekalı. Tamam kardeşim tamam bunu da yazarım.
Ömer.
Ne?
Türkçeden bana göstersene.
Ömer burada kopyala nasıl yapıyorduk lan?
Al.
Karıştırdım bunu. Aa yapamıyormuşuk lan.
Üstüne basıyorsun. Basılı tutuyorsun, yolluyorsun.
Konuşma lan sen. Gerizekalı olmuyor. Çok uzun kardeşim onun için.
Ağustos sırılsıklam.
Yeter ya. Ömer videoya ne yapsın da bu işsizliğim yüzüne? Kardeşim güzel yaptım işsizliğimi.
Dislike atsınlar.
Kardeşim mes yapın kardeşim. Like at abone ol hadi görüşük ya. Yeter ya bıktık ya bu kadar emek veriyorum bir de bir de abone olsan tamam hadi siktir git.
Ya eğlenmeyin.